Hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Ay video çekmeyi çekmeyi unutmuşum.
Gerçekten öyle olmuş.
Utandım.
Daha önceden kanalımı takip eden tüm takipçilerim, arkadaşlarım biliyorsunuz zaten. İpek'i tanıyorsunuz, en yakın arkadaşım. Eğer kanalıma bu videoyla, daha doğrusu kanalımla bu video ile karşılaştıysanız, yanımda oturan arkadaş 10 senelik arkadaşım <laughs> İpek Temiz. Eğer bu 10 senelik arkadaşlığımızı merak ediyorsanız nasıl bugünlere geldiğimizi hemen şu kısma sizin için, İpek'in kafasının üstüne sizin için bir link bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
Evet. Ne kadar iyi tanıyor.
Ne kadar iyi tanıyoruz? Aynen öyle. İpek 15 tane soru hazırladı. Ben de 15 tane soru hazırladım. Güzelce böyle kağıtlarımızı cevap olarak önümüze koyduk sorularımızla birlikte. Bir o, bir ben birbirimize sorular sorup cevaplarımızı karşılaştıracağız. Bakalım artık kim kimi daha iyi tanıyor.
Benimkiler basit ama yani. Şimdi senin kanalın ya, ben ayıp olmasın diye kolay sordum.
Yani benimkiler de basit ama benimkiler birazcık daha komik anladığım kadarıyla İpek'in sorularına göre.
Benimki düz ya. Düz yani bilgi soruları. Komik çok bir şey yok. Hiç yok hatta, evet.
Keşke komik olsaydı. <laughs> Şimdi bilgi soruları biraz gerildim.
Yok be, kolay kolay bilirsin. İki tanesini falan bilemezsin bence.
Tamam.
Onun dışında bilirsin.
Tamam. Şimdi sonuçta konuğumuz sensin. O yüzden senin başlamanı isterim.
Olmaz. Ben konuğum, o yüzden sen başlayacaksın. Ayağımız alışsın gibisinden.
Peki.
Hadi bakalım.
Nasıl istersen. Başlıyoruz. En sevdiğim hayvan hangisi?
Abi senin sevdiğin hayvan mı var? <laughs> Keşke ben başlasaydım.
<laughs> Dedim.
Bir şey söyleyeceğim. Söyledin mi bana bunu daha önce?
Hayvanı mı? Yani söylemişimdir. İlla ki laf geçmiştir.
Bir şey söyleyeceğim. İki hakkım olabilir mi?
Olur olur, önemli değil. İki hakkında olabilir.
Of, tamam. O zaman peki mesela cins mi? Özel bir cins mi?
Şeyini de istiyorum. Şu <laughs> italik yazdığımız kısmını da istiyorum.
Yok öyle değil. <laughs> Ya Allah'ım ya. Mesela bir hayvan ve onun bir cinsi mi?
Felis tigris. <laughs>
Yoksa düz direkt bir şey mi mesela?
Ne olursun artık düz direkt bir hayvan söyle bana.
Köpek mi?
Değil.
Abi buğuları sevmiyor musun sen?
Seviyorum ama en sevdiğim hayvan değil.
Ne?
Ben bir söyleyeceğim şimdi en sevdiğim hayvan. Bunu nereden buldun?
Bu bence en sevdiği hayvan.
Değil.
Ne?
Ya,
Göster.
yavru penguen.
Ya yalan ya. Yemin ederim bana var ya hiç bunu söylemedin abi.
Yemin ediyorum. Aslında şöyle şeyi söylesen de kabul edecektim. Hani yavru olan her hayvan neredeyse.
Hiç inandırıcı gelmedi bu soru. Neyse, 0 puan aldık. Şimdi benim soruma geçiyoruz.
<laughs> Çok korkuyorum.
En sevdiğim müzik grubu.
Tricky bir soru ama hemen ilk aklına geleni söyleme. Biliyorum neyin geldiğini çünkü. O değil çünkü.
O değil mi?
O yani üniversite 1'deydi.
En sevdiğin şarkıyı söyleyen grup mu?
En sevdiğim şarkıyı söyleyen bir grup değil ki.
Grup.
Yo.
En sevdiğin şarkıyı da değiştirmiş. Scrub değil miydi en sevdiğin şarkı?
En sevdiğim şarkılardan o.
Beatles? Queen?
İpek birini seçeceksin.
İki hakkımız vardı.
Hayır hayır bir. Ben bir tane dedim, sen de bir tane. E seç birini canım.
Queen.
Doğru ya. <laughs> Salladın tuttu abi.
Alkış.
Böyle bir şey olamaz.
Sallamadım, sallamadım. Siz de gördünüz, sallamadım.
Bir de dedim ki Beatles değil <laughs> dedim. Yine Beatles'ı söyledim.
<laughs> Yine de bir emin olayım dedim. Tamam, ben bir.
Alemsin ya.
İkinci sorumuza geçiyoruz.
Evet, dinliyoruz.
Arabam mı, kameram mı?
Son aldığın ve henüz eline ulaşmayandan bahsediyorsak ben kameram demek istiyorum.
Arabam.
Yalan. Gerçekten yalan.
Allah çarpsın ki yalan değil.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu inandırıcı bir şey değil benim için yani. Neden araban? Neden kameran değil?
<laughs> Video çekmeyi falan evet çok seviyorum. Aldığım ve elime ulaşmayan o kamerayı da çok seviyorum. Ama hangisinin işlevi daha çok dersen arabam derim.
Kim en iyi tanıyordu da böyle olmuştu. Neyse. Bir şey demiyorum.
Kim kazanmıştı orada?
Funda abla.
Evet, beni kim tanıyor videosu yine böyle, bu tarz bir şey çekmiştim diğer arkadaşlarım ve bir aile üyem de bu videonun içerisindeydi. Onu da hemen İpek'in kafasının üstüne bırakıyorum. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli, komik bir video olmuştu.
İyiler her zaman kaybeder. Ve ikinci soruya geçiyoruz.
Geç.
Okuldayken, yani üniversite değil de ortaokul ve liseyi de düşünebilirsin.
Ben senin <laughs> ilk öğretim, ortaokul, lise, üniversite yıllarını bilmiyorum ki.
Tahmin eder. <laughs> En sevdiğim ders neydi?
Görsel sanatlar, resim, beden, resim.
Resim dedin artık bitti. Ne bedeni ya? <laughs> Allah bedendi.
Ne bileyim, benimki öyleydi.
Takla bile atamıyorum. <laughs> Cevabımı gösteriyorum.
Ay şimdi ben ortaokul falan deyince hiç İngilizce gelmedi aklıma nedense.
Niye? Siz ortaokulda İngilizce görmediniz mi?
Hayır vardı ama gelmedi aklıma. Tamam. Her halükarda ben yine de birim. Ben yapınca senin en sinir olduğun şey nedir?
Sen yapınca o kadar çok iyi.
Her şeyin diyormuş.
Buldum.
<laughs> Ne?
Gülerken bir anda boğulması. <laughs> Değil mi o mu? Of ya.
Güldükten sonra öksürmem.
Evet abi gıcık bir durum yani. Gülme, boğulacaksan gülme yani. <laughs> En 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 nefret ettiğim yiyecek. Ya da yiyecek grubu işte her neyse.
Deniz ürünleri.
Bak gördün ne kadar basit şeyler sormuşum.
Bu da çok basitti.
Tamam bildik işte de diğerleri zor. Neyse. Yarışma olunca biraz rekabet sevdiğim için sinirleniyorum.
<laughs> Gerildi.
<laughs>
<clears throat> En sevdiğim sipariş yemek nedir?
Evet.
Hamburger.
Değil.
Lahmacun.
Değil. Bekliyorum bayağı gelmesini.
Makarna. Bolognese mi?
Yok, bayağı gelmesini bekliyorum.
Bilmiyorum. Biraz daha düşüneyim.
<laughs>
Ne?
Çin yemeği, sushi.
Ha. En sevdiğim iki dizi. Biri Türkçe, biri yabancı. Türkçe çok basit de zaten, yabancı.
Avrupa Yakası ve Gossip Girl.
Yani sallama ya. <laughs> Allah aşkına sallama.
Gilmore Girls.
Hayır, onu da seviyorum da en sevdiğim değil.
Friends. Bu neymiş?
Komedi dizisi. Bak yani çok büyük bir spoiler verdim.
Ha, bu bitti mi?
Çok da.
He, doğru.
Bilemedi arkadaşlar.
Günün en çok hangi öğününü severim?
Kahvaltı.
Evet.
Basit.
Ben de basit şeyler koydum.
Menemen yer her gün.
<laughs> Çok iyi biliyor benim <laughs> takipçilerim. Her gün menemen yediğimi.
Bu biraz zor bir soru.
Tamam.
Bilemeyeceklerinden biri olabilir.
Tamam.
En sevdiğim marka ama lüks olanlardan, yani bu çok bilinenlerden en sevdiğim hangisi? Yani çok bilinen derken bizim paramızın yetmeyeceği <laughs> markalardan bahsediyorum. Size atıyorum hani bazen.
Aşi Stüdyo değil.
Yok, değil.
Mark. Neydi ki adı?
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Ne yapmıştım?
Kıyafetleri atmıyor musun o türlü türlü kıyafetleri, renklileri?
Tüllü mü?
Genelde tüllü olmuyor mu? Bayağı renkli kıyafetleri var.
Tül gibi değil de renkli ama yani. Göstereyim mi?
Göster, hatırladım ne olduğunu. Ha, yanlış şey hatırlıyormuşum.
Bildin mi?
Hayır, bilmedim. Lisedeki en utanç verici anım ya da anım hangisiydi?
Yani birlikte olduğumuz bir ansa çok fazla <laughs> ama <laughs> hayır, ikimizin yani yaşadığı olaylar anlamında.
İşte. Benim.
Koşman mı?
Ne?
Okul bahçesinde.
Evet.
Kızım bunun neresi utanç verici?
Ama utanç verici olan bahçede koşarken Adem Hoca'nın <laughs> ne dedim?
Allah'ım ya. Ne yazdı?
Adem Hoca'ya yakalanmam.
Biraz utanç verici evet ama en utanç verici anım bence değil.
Çok utanç vericiydi. Teneffüs ziline yaklaşık 20 saniye falan vardı. Zaten 12. sınıfız. Derslerin %90'ı boş geçiyor. <laughs> Ben de dedim ki erkenden inelim. Yani niye 50 saattir sınıfta oturuyoruz? İndik. Hiç okul <laughs> bahçesini o kadar boş görmemiştim. Şimdi bir de mezun da olacağım ya, şey olsun istemedim. Fırsatlardan yoksun bir şekilde <laughs> mezun olmak istemedim ve okul bahçesinde bağırarak <laughs> koşmaya başladım. Niye bağırdığımı hatırlamıyorum.
Koşmuyor da böyle sekersin ya. Hani böyle çamurdan atlayan <laughs> ceylanlar olur ya, onun gibi.
Böyle koşuyordum okul bahçesinde.
Şarkı mı söylüyordun? Bir şey yapıyordun ya. Bir böyle ses vardı.
Şarkı söyledim, bir şey yaptım. Meğerse o sırada da müdür yardımcısı ve din hocamız pencereden bizi izliyormuş. Kızım salak mısın <laughs> dedi bana.
Yerinde bir soru. Diyelim ki piyango bana çıktı. Satın alacağım ilk şey ne olurdu? Basit bir cevap var.
Araba mı?
Yok be, ne arabası? Araba kullanmak istemiyorum kızım. <laughs> Bunu öğrenin artık.
Şimdi basit bir şey dedin ya.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok sıcak olmadı mı ya? <laughs> Evet.
Ama bu çok şey.
Çok basit.
Ama çok genel. Uçak bileti, bu yemin ediyorum geldi aklıma da hani nereye yani, anladın mı? Hani uçak bileti de ne?
Nereye olursa. <laughs>
Saçımı ilk boyattığım renk.
Bu ne ya? Ne bileyim kızım. Ne zaman boyattın ki?
2016'da.
Kızıl.
Kabul ediyorum.
Kızıl böyle kahverengi bir şeydi böyle. Kızıllı bir şey. Ha aynen.
Kızıl kahve.
Evet, direkt o fotoğrafın aklıma geldi de.
Alkış.
En sevdiğim yemek.
Cheeseburger.
İpek yemek diyorum ya. O fast food.
Cheeseburger de içecek çünkü.
O zaman fast food derdim. Yemek diyorum. <clears throat> Ev yemeği olarak düşün.
Ispanak şu şey.
Doğru.
Ne onun adı?
Fark etmez yani, ıspanak.
Ispanak.
Bravo. Patlıcan demedin. Bu hileli bir soruydu.
Lisedeki yani ayrı ve üniversitedeki en sevdiğim ders.
Biyoloji lisedeki. Üniversitedeki de <laughs> mühendislik istermiş. Üniversitedeki de üniversitede sevdiğim, yani çoğunu seviyordun ya genel olarak. Petrolle ilgili bir şey mi?
Yok.
Yakıtlar mı? En sevdiğin ders. Hangi sınıfta gördüğümü söyle bari.
Yok artık sende.
Hocası kadın mı erkek miydi?
Erkek.
Tabii zaten azıcık kadın hocamız var.
Ne yapabilirim? <laughs>
Mukavemet. <laughs>
Ne alakası var?
Özgür Hoca'yı seviyorsun diye öyle düşündüm ama.
Sevdiğim ders dedim, hoca mı dedim.
Genel jeoloji diyorum. Baki Hoca.
Biz Mustafa hocadan almıştık da.
Aldın ya ondan. O değil. Petrolle ilgili bir şey derdim ya. Şimdi yalan söylemeyeyim. Neymiş? Sediman deme de. Iy, evet.
Optik mineraloji.
Doğru doğru.
Biyolojide haklısın ama optiği nasıl unuttun anlamıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu dersleri gördüğümüzü falan hiç hatırlamıyorum.
Muhteşem.
Şimdi soruyorum. Bu soruyu gerçekten bileceğini hiç düşünmüyorum. Bilirsen diyeceğim ki bu kız beni tanımış diyeceğim. Yani hep aynı kişi oldu bunun cevabı. Hiç değiştirmedim.
<laughs> Tamam.
O konuda bir anlaşalım. Böyle celebrity crush'ım kim?
George Clooney.
Yabancı.
<laughs> Burcu seni seviyoruz.
Burcu ya. <laughs> Yani adamı tanıyor musun onu da bilmiyorum bu arada. Ama göstermişimdir abi ne yakışıklı adam diye, net yani.
Ama pek günde 10 kişiyi öyle gösteriyorsun bana.
Abi yakışıklıysa çirkin mi diyeyim yani, ne yapayım?
Ama şimdi ben nereden hatırlayayım bunu?
<laughs> Ama bak hep yani. Bir dizide bir oyuncu.
Mad Men'de oynayan adam mı? Yanlış mı?
Aferin, doğru.
Şu adam değil mi?
Evet o adam.
Neymiş adı? John Hamm.
Bu gerçek adı Don Draper. Google'layın, pişman olmayacaksınız. <laughs> İpek vallahi gözlerim yaşardı ya. Şaşırdım buna. Bileceğini düşünmemiştim.
Ne sandın sen? En sevmediğim kelime nedir?
<laughs> Çok komik ya. Jurnal. <laughs> Değil mi?
Jurnal.
Abi bir insanın nasıl en sevmediği kelime olabilir ki yani?
Bu kelimeye karşı bir gıcığım var gerçekten.
Çok değişik. Liseden beri yani.
Liseden beri yani jurnal dendiği anda şalterlerim atıyor.
En sevdiğim film. Easy. Yani çok basit. Biliyorsun değil mi?
Hayır. <laughs>
Abi Allah Allah. Bütün sevdiğim şeyler tek bir filmde toplanmış.
When Harry Met Sally.
İyi onu da severim de o değil en sevdiğim film.
Biliyorum ama gelmiyor.
Ben bilmem, söyleyeceksin.
Aç bakayım.
İptal mi yani?
İptal, aç aç.
Abi salak mısın? Sinirlendirme beni. Bu işte en sevdiğim film.
Yani o kadar filmden bunu sevmen.
Hayır ya, saygı duy, bu benim en sevdiğim film. İzlemediyseniz, gerçi izlemeyen de yoktur da.
İzlemediyseniz izlemeyin. Fırsatım olursa, ama tek bir fırsat bak. Aynı gün aynı saate denk gelmiş gibi bir şey düşün, tamam mı? Fırsatım olursa Tamer Hosni konserine mi giderim? Kuzey ışıklarını görmeye mi?
Yani bir daha hiç yapamayacak mısın?
Hayır, bir daha hiç yapamayacağım. İkisi için de ilk ve tek şansım.
Kuzey Işıkları. Bence. Ha şükür. Öyle baktık yanlış yaptım zannettim.
Kuzey ışıkları.
Evet yani. Yine inanılmaz basit.
Hay beni bunlar vuruyor.
Basit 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 yani. En sevdiğim spor.
Basketbol.
Yani bunu da artık bil. Easy.
Nişanlısı basketbolcu diyormuş.
Ahmetciğim. Peki sana özelimi paylaşma demiyor muyum ya?
Yangın çıksa evden ilk neyimi alırım?
Elektronik mi?
Evet.
Kamerandır, ne olacak?
Hayır.
Telefonun mu?
Hayır.
Bilgisayarın.
Sayacak mıyım evdeki bütün elektroniği? <laughs> Bak geçen gün konuştuk seninle yine.
Ne konuştuk?
Bunun benim için çok önemli olduğunu.
Bilmiyorum ya. Ne?
Bu benim için çok önemli dedim.
Her şeyim bunun içinde dedim.
Neymiş?
External'ım. Harici belleğim.
Ama
Her şeyim bunun içinde. Bütün YouTube videolarım. Bütün YouTube videolarım. Bütün YouTube videolarım.
en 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 sevdiğim şarkı ve söyleyen kişi.
Ay.
Bak grup demedim çünkü grup değil.
En sevdiğin şarkı ve söyleyen kişi mi?
Hı hı.
Ne zaman buldun, karar verdin buna? Dün mü?
İpek. Bizim playlist'te de ekli. Nasıl biliyorsun abi bunu? Ben 1 milyon kez sana söyledim.
Kafamda kentsel dönüşümler.
Hayır ya. Türkçe değil abi.
<laughs> Bilmiyorum kardeşim.
Biliyorsun ya, düşün.
<laughs> Dövecek şimdi beni ya.
Biliyorsun. Bu çok önemli bir şarkı benim için.
Bu filmlerin %90'ı bizimle çalıyor.
Hatta ben dedim ki bu şarkı benim en sevdiğim şarkı dedim. Sen de dedin ki aa şu filmde çalıyordu değil mi dedin.
Ha.
Sus artık.
Söyleyelim mi birlikte? Biliyorum. I Say a Little Prayer for You.
Bilmiyordun.
Birlikte söyleyelim mi dedim ya?
Hayır.
<laughs> Allah Allah.
Hiçbir şey güvenim yok.
<laughs> Gerçekten.
Niye bilemedin?
Tamam. Ya kardeş gerçekten ama şimdi senin zaten Scrubs'ı sevdiğini beynime 500 yılda kazıdım. İkide bir <laughs> değiştiriyorsun. O top 5 listesi var ya böyle.
Hayır ya, bu bayağıdır en sevdiğim şarkı yani.
Seçme şansım olsa hangi yüzyılda ve nerede yaşamak isterdim?
Yüzyılı bilemeyebilirim. Ama böyle sıkıcı Jane Austen romanlarından çıkma bir yerde yaşamak istediğine eminim.
<laughs> Yani
İngiliz kasabasında herkesin böyle şöyle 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 elbiseler giydiği, böyle romantizmden bayılan insanların olduğu, değil mi? Ha 18 diyecektim var ya. Ne yazdın?
18. yüzyıl İngiltere.
En sevdiğim snack.
Hay senin <laughs> sevdikleri ne ya?
Atıştırmalık.
Fıstık ezmeli muz.
Evet. Daha dün yedik abi. Bilirsin tabii. Ama fıstık ezmesi gerçekten çok önemli ya.
İpek bu arada fıstık ezmesini evde kendisi yapıyor. Yakında bununla ilgili bir Reels çekeceğim. Takipte kalın.
Abi dünyanın en basit işi yani. Herkes yapabilir yani.
Evet. Birçok insan fıstık ezmesinin gerçekten fıstığın rondo edilmiş hali olduğunu bilmiyor.
Ekstra bir şey yok. İşte çok zor görünen şeyler bazen çok kolaydır. <laughs>
Peynirin bir kısmının küflendiğini gördüm. Ne yaparım?
Küfünü atar ve yemeye devam eder. Bence.
Tamamını çöpe atarım.
Hayır abi.
Sen ne zaman...
Sen hiç savurgan değilsin ki.
İyi de bunun savurganlıkla ne alakası var? Peynir küflenmiş.
Bir tarafı küflenmiş.
E tamam, öbür yerlerine de bulaşmıştır o.
Hayır bulaşmaz canım, öyle olmaz ki. O zaman çürümüş olur.
Ne?
Bu soru iptal, yanlış, şaibeli bir soru.
<laughs> Tamamını çöpe atın arkadaşlar.
ÖSYM soruları gibi soru sormuşsun abi. Hiçbir doğru cevabı yok.
Müfredat <laughs> benden sorulur.
15 dakika düşün düşün, tek şık elersin, öyle bir soru yani. Hani pet peeve diyorlar ya, bir korku böyle ama mesela ölmekten korku gibi değil. Çok böyle saçma bir şeyden hoşlanmamak, tiksinmek gibi bir şey demek. Benim öyle bir şeyim, çok belirgin bir şeyim var yani. Ne o?
Dil ve anlatım yanlışı mı?
Yok yok, öyle bir şey değil.
Somut bir şey mi bu?
Evet aynen, somut bir şey. Dil ve anlatım yanlış anladım.
D'yi, D'yi birleşik yazıp şeyi birleşik yazmak falan. <laughs> Bu senin bence pet peeve'in.
Bu pet peeve değil ama yani bu fobi gibi bir şey. <laughs>
<laughs> Sanırım pet peeve'in tam olarak anlamını bilmediğim için gelmiyor şu an aklıma.
Ya mesela ayaklardan tiksinen insanlar gibi.
Yok, gelmiyor aklıma.
Gerçekten mi?
Harbiden gelmiyor aklıma. Ne bu?
E dedik işte.
Ay şimdi anladım ama tam nasıl bir şey olduğunu. Sütün üstünde biriken o kaymağımsı tabaka İpek'in en sevdiği şeydir.
Nefret ederim yani gerçekten. Bunu en iyi Ekim bilir.
Şöyle olur.
<laughs> Oradan selamlar canım. <laughs>
Tamam, şimdi anladım ne olduğunu.
Ama biliyordun yani aslında bunu.
Yok, bunu biliyorum canım.
Evet.
Senin için onları özenle alırım biliyorsun. <laughs> Bindiğim uçak düşmeye başladı. Ne yaparım?
Story çeker.
Evet arkadaşlar, düşüyorum.
<laughs> Reels çeker. Aa, bilmiyorum ki yani korkarsın. Ne saçmaladın acaba? <laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay çok korkunç ya. Sakın yapma bana böyle bir şey. Video çekip, ben okuyayım. Video çekip tüm sevdiklerime veda mesajı bırakın. Bir de kalp koymuş.
Evet.
Ben böyle soruları hiç sevmiyorum ya. Hemen geçelim bunu. Böyle arka arkaya izlediğim...
Avrupa Yakası.
Ya hayır ya. Netflix'teki show ya da dizi işte. Orada show diyorlar ya.
RuPaul's Drag Race.
Show dediğim için bildin işte.
Ölene kadar tek bir şehirde yaşayacak olsam bu hangi şehir olurdu?
Ülkeyi söylesem.
Söyle.
Yani soğuk taraflar işte bu İskandinav tarafları değil mi? Norveç mi?
Evet ama şimdi o da çok geniş oldu, soğuk taraflar.
Abi Norveç'te tek Oslo'yu biliyorum.
Tamam.
Norveç mi?
Değil.
Ha o zaman.
Yakını.
İsveç.
Evet. Tamam. Kabul ediyorum.
Neresi? Biri ters tutar, biri tutamaz. <laughs> Neymiş?
Grundtjärn.
En sevdiğim restoran.
Oy. La Gioia değil.
İyi düşün bak.
Timbo.
Bana şey yapma.
Ama her biri için ayrı bir şey var.
Tatlış en sevdiğim.
Timbo.
Her şeyini düşün ama sadece yemeklerini değil yani.
Timbo.
İyi de her şeyini sev...
Her şeyini düşün.
Tamam da her şeyini sevdiğim...
Her şeyini düşün dedim. Yani
Sen La Gioia'nın hangi tatlısını seviyorsun? Bir söyle bakayım bana.
tatlıyı sevmem önemli değil ki. Bak artıları eksileri düşün.
Her şeyini kastın ne? Restoranın tuvaleti mi?
Evet abi çok güzel tuvalet. <laughs> Bir şey söyleyeceğim bak.
Ama başta dedim La Gioia'yı. Ondan sonra her şey her şey deyince Timbo dedim.
Emin olacaksın bu hayatta kendinden.
Tamam işte ikimiz de 6,5 tane bilememişiz. 8,5 tane bilmişiz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz
Beğeni tıklamayı ve hala abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmayınız.
çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.